K R T Otomotiv'den merhabalar. Ben satış danışmanı Mehmet. Bugünkü konuğumuz Egea Sedan Kasa Urban Paket. Gelin birlikte bu aracımızı tanıyalım şimdi. Aracımızın rengi okyanus mavi renginde. Aracımızın motor kısmından bahsedelim. bir altı motor, yüz otuz beygir, üç yüz yirmi Newton metre tork gücüne sahip. Aracımızın şanzımanı ıslak kavrama, D C T şanzıman, otomatik bir aracımız. Gene Urban paketimizde ön farlar ve arka stop farları, full led far, gündüz imza farları, sis farı, sis farı krom çerçevesi, on altı inç stil kapak jantlar, çelik jant görünümlü jant kapağı. Urban aracımızda içine bindiğimizde Android Auto, kablolu Apple CarPlay, yedi inç tablet ekran, hız sabitleme, dijital klima, deri direksiyon, deri vites topuzu, dört cam otomatiği, dört airbag standartlarda sunulmaktadır. Ki standartlarında ayarlanabilir kirkolu koltuk ve ayarlanabilir direksiyonda aracımızın standartlarında sunulmaktadır. Egea aracımızın bagaj hacmine geldiğimizde sedan kasalarda kendi segmentinde en geniş bagaja sahip beş yüz yirmi litre bagaj hacmi bulunmaktadır. Ve arka park sensörü standartlarında sunulmaktadır. Evet değerli takipçilerimiz, bir videonun da sonuna geldik. Bizi takipte kalın. bir altı dizel otomatik araçlarımız için sizleri showroom'a bekliyoruz. Showroom'da araçlarımızı ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.